On altı yerinden daha deliciyim pis gövdeni. Bana delibaş alyon derler Eleonora. Ben öküzbaş alyon diye duymuştum şövalye. Yanlış mı söylemişler? Askerlerinle fahişelerin yerini değiştir öküzbaş alyon.
Bu dünya yaşanmaz oldu arkadaş oğlu. Yaşanmaz oldu. İhtiyarladık, hayatın tadı gitti. Gençsin, kıymetini bil bu gençliğin. Yaşa, sev, eğlen. Yarın ölüp gidersen arkada hiçbir şeyin kalmaz, anlaşıldı mı? He, içelim. Sevgilin var mı senin? Paran, mevkiin de yok anlaşılan. Senin hiçbir şeyin yok.
Beylere çay! Beylere çay götür! Evelallah, sonra panter arkadaş. Biz artık bu yolların adamı olduk.
Hepinizden nefret ediyorum. Hadi gidelim.